Allah korkusunun 7 alameti vardır. Birincisi dilde meydana gelir. Allah'tan korkan bir kimse dilini yalandan, gıybetten, insan arasında laf taşımaktan, iftiradan ve boş konuşmaktan alıkor. Ve dilini Allah'ın zikri ile, Kur'an okumakla ve ilim müteala etmekle meşgul eder. İkincisi kalpte vücut bulur. Mümin bir kul kalbinde düşmanlık, iftira, kardeşlerine karşı hasedi çıkarıp atar. Zira haset hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifinde el hasedu ye'kulu el hasenati kema te'kulu en-narul hatabe. Ateş odunu nasıl yakarsa kıskançlık da iyilikleri öylece yok eder. Hadis-i şerifinde buyurdukları gibi iyilikleri öylece yok eder. Bilesiniz ki hades, kıskançlık kalpte bulunan büyük hastalıklardandır. Kalp hastalıklarının tedavisi ise ancak ilim ve salih amel ile mümkündür. Üçüncüsü gözde ortaya çıkar. Allah korkusu taşıyan kul haram yiyeceğe ve içeceğe ve diğer haram olan şeylere bakmaz. Onun gözleri harama karşı kapalıdır. O dünyaya ihtiras ve istekle değil de ibret ve ders almak için bakar. Ve kendisine helal olmayan şeylere bakmaz. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu husus hakkında şöyle buyurmuştur. Men mela ayneyhi min haramin melallahu ayneyhi yevmel kıyamati minen nar. Kim gözünü haramla doldurursa Allah Celle Celaluhu da onun gözünü kıyamet günü ateşle doldurur diye buyurmuştur. Dördüncüsü karında ortaya çıkar. Allah'tan korkan kul karnına haram lokma sokmaz. Çünkü haram lokma yemek büyük günahlardandır. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Haram lokma yiyen bir kimsenin karnında haram lokma kaldığı müddetçe yerde ve gökte bulunan bütün melekler ona lanet eder. Şayet bu kimse haram lokma midesinde hazmedilirken ölürse gideceği yer cehennemdir. Beşincisi elde ortaya çıkar. Allah korkusu ile dolu olan bir müminin elini harama değil Allah'ın rızasına uygun olan şeylere uzatır. Nitekim Sahabilerden biri şöyle rivayet etmiştir. Yüce Allah her bölümü 70.000 odalı olan yakuttan yapılma bir köşk yaratmıştır. Kıyamet günü bu köşk ancak önlerine sunulan haramlara Allah korkusundan dolayı el uzatmayanlar girecektir. Altıncısı ayaklarda ortaya çıkar. Allah'tan korkan bir kul ayaklarını ile günaha değil, bilakis Allah'ın rızasına uygun olan onun sevgisini kazandıracak işlere doğru yürür. Salih ve ilim sahibi kimselerle tarafına doğru adım atar. Yedincisi yaptığı işlerde ortaya çıkar. Allah korkusu taşıyan bir kul ibadetini sırf Allah rızası için yapar. Riyadan ve nifaktan kaçınır. Şayet böyle yaparsa Allahu Teala Celle Celaluhu'nun haklarında şöyle buyurduğu kimseler gibidir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel ahiretu inde rabbike lil muttakin. Ahiret saadeti ise Rabbin katında ancak küfür ve mesahitten kaçınanlara mahsustur. Zuhruf suresi 35. Diğer bir ayette de şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel muttakine fi cennati ve uyun. Takva sahipleri muhakkak cennetlerde pınar başlarındadır. Mümin kul ümit ile korku arasında bulunması gerekir. Buna göre mümin daima Allah'ın rahmetinden ümit var olur ve asla ondan ümidini kesmez. Diğer taraftan da o Allah'a ibadete devam edip çirkin davranışları terk ederek ve tevbe ile Yüce Rab'be yönelir. Zira Yüce Allah Celle Celaluhu kelamı olan Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Zümer suresi 53. ayet.